Yahu sekiz dolara çok diyorsun. Yani şunu şöyle Türk lirası cinsinden yapalım inşallah. Nasıl don't? One minute ya. Yani Tesla'na rakip çıkardık diye böyle kıskançlık olur mu? Hasbinallah. En sonunda kendini unfollow ettireceksin ya. Sen benimle şöyle Emine Erdoğan'ın, Emine Hanım'ın şöyle mavi tikini siliyorsun, tamam? Heh, hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yahu sekiz dolara çok diyorsun. Yani şunu şöyle Türk lirası cinsinden yapalım inşallah. Nasıl don't? One minute ya. Yani Tesla'na rakip çıkardık diye böyle kıskançlık olur mu? Hasbinallah. En sonunda kendini unfollow ettireceksin ya. Sen benimle şöyle Emine Erdoğan'ın, Emine Hanım'ın şöyle mavi tikini siliyorsun, tamam? Heh, hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yahu sekiz dolara çok diyorsun. Yani şunu şöyle Türk lirası cinsinden yapalım inşallah. Nasıl don't? One minute ya. Yani Tesla'na rakip çıkardık diye böyle kıskançlık olur mu? Hasbinallah. En sonunda kendini unfollow ettireceksin ya. Sen benimle şöyle Emine Erdoğan'ın, Emine Hanım'ın şöyle mavi tikini siliyorsun, tamam? Heh, hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yahu sekiz dolara çok diyorsun. Yani şunu şöyle Türk lirası cinsinden yapalım inşallah. Nasıl don't? One minute ya. Yani Tesla'na rakip çıkardık diye böyle kıskançlık olur mu? Hasbinallah. En sonunda kendini unfollow ettireceksin ya. Sen benimle şöyle Emine Erdoğan'ın, Emine Hanım'ın şöyle mavi tikini siliyorsun, tamam? Heh, hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yahu sekiz dolara çok diyorsun. Yani şunu şöyle Türk lirası cinsinden yapalım inşallah. Nasıl don't? One minute ya. Yani Tesla'na rakip çıkardık diye böyle kıskançlık olur mu? Hasbinallah. En sonunda kendini unfollow ettireceksin ya. Sen benimle şöyle Emine Erdoğan'ın, Emine Hanım'ın şöyle mavi tikini siliyorsun, tamam? Heh, hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.